Aa, söyle Kamilla Hanım, ben şimdi ne yapacağım? Aa, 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 Kamilla Hanım, aa, Kamilla, Kamilla Hanım size diyeyim ya.
Ben seni duymuyorum Türkmen. Bitti mi ağlaman?
Aşk olsun Kamilla Hanım ya. Sizden beni dinlemiyorsunuz.
Ama canım bu da kulak yani, öyle çirkin ağlıyor, bağırıyorsun ki kulaklarım benim zonkladı.
Ben ağlamayayım da kimler ağlasın Kamilla Hanım?
Ne istiyorsun sen benden? Haydi söyle. Yapacağım ben ne istersen.
Vallahi mı?
Vallahi.
Ya Kamilla Hanım, bana telefon lazım ya. Abim telefonuma el koydu da masaj yazamayayım.
Tamam, bağırma Allah aşkına bağırma. Bak ben vallahi billahi sana kendi telefonumu vereceğim bak. Al bu. Al istediğin gibi kullan. Şuradan da masaj yazacaksın, tamam.
Çok teşekkür ederim.
Oy.
Hayırdır, nereye böyle benim gelinim?
Ya Hazar acıkmış da yiyecek bir şeyler hazırladım.
Ha. Bunlarla olmaz benim canım. Daha etkileyici, daha kuvvetli işler lazım.
Nasıl yani babacığım?
Benim kızım bunların barutu eksik. Bunların yerine bir kase bal, bir kase ceviz, tereyağı, keçi boynuzu pekmezi, efendime söyleyeyim bandırma ve de en önemlisi cezerye. Cezeryayı sakın unutma.
Anladım babacığım, anladım.
Bir de benim belam bundan böyle Şirin sana emanet. Ona gözün gibi bakacaksın, onu gözü altına alacaksın. Tamam mı? O nereye, sen oraya. Anladın mı?
Anladım babacığım, o iş bende.
De haydi.
Aşk olsun abi. Ben ne güne durayım? Ben varken niye ben bakamayayım yeğenime?
Ah benim bacım, sen son zamanlarda çok değiştin. Yani eskiden bu konağın üstünde kuş uçsa haberin olurdu. Mesela örneğin şimdi sana desem ki benim karılarım nerede, ortalarda görünmüyor, cevabın yok. De bakalım şimdi benim karılarım neredeler? Neredeler?
Buradayız ağam.
Buradayız o.
E buradayız ha. İşte buradalar.
Ulan Türkmen, gene dört ayak üzerine düştün.
Hayırdır ağam? Bizim yokluğumuzda bizi merak mı ettin? Endişelendin mi bizim için?
Ya evde böyle bir rahatlık olunca bir düşündüm. Dedim ki benim karılarım neredeler acaba? Neredeydiniz?
Gönder...
Aha. Ayşe?
Döneyim.
Asiye?
Dön.
Möhteber.
Dilan'daydık ağam. Ee, biz Dilan'ı ziyarete gittik. Ee, sen sinirlenirsin diye de diyemedik.
Bu evde olağanüstü hal ilan ediyorum. Bundan böyle benden habersiz kimse hiçbir yere gitmeyecek, anlaşıldı mı?
Ya ağam durduk yere nereden çıkartıyorsun o olağanüstü halı?
Bütün yönetimi elime alıyorum yeniden. Elime alıyorum. Hmm.
Hayırlısı olsun.
Yok yok. Hiç bana masal anlatma Şirin. Senin gönlün besbelli benden kaymış. Hem de o Baran olacak zorbaya.
Suçu başkasına atmak kolay tabii. Acaba ben ne yaptım da Şirin'le bu hale geldik diye hiç düşünmüyorsun değil mi? Varsa yoksa Baran Ağa.
Şirin. A Şirin.
Eyvah babam gir şuraya çabuk gir. Geliyorum baba.
Ne yapıyorsun burada benim kızım?
Şey ben, ben mi? Ee, yumurta baba.
Sen mi yumurtlayacaksın kız? Hani yumurta, hani tavuk?
Aynen aynen ben de baktım bulamadım. Ben de çıkıyordum zaten. Hadi.
Dur, dur. Önce iki çift laf edeceğiz. Bak, bir. Bundan böyle benim iznim olmadan bu kapıdan dışarı adımını atmak yok. İki, bu şarkıcılık, plakçılık işlerinden bir an önce vazgeçeceksin.
Plak mı kaldı baba ya? Millet single yapıyor.
Ne yapıyor?
Single.
Oğlum benim öyle dilim öyle her şeye dönmez. Sana diyeceğim şu ki, bu müzik sevdasından vazgeçeceksin. Eğer çalışmak istiyorsan gideceksin bir tane maaşlı sigortalı iş bulacaksın. Ben sana diyeyim bu single işlerinde para pul yok.
Baba, dünyanın parasını kazanıyor şarkıcılar. Sen neden bahsediyorsun?
Olsun, bize yakışmaz.
Vallahi yakıştırıp yakıştırmamak sizin sorununuz.
Şirin, o elini indir bakalım bir, ne o? Öyle. Ha.
Ben kararımı verdim. Bana hiçbir şey engel olamaz. Gidip o konservatuarı okuyacağım.
Olmaz. Ben yaşadığım müddetçe olmaz. Asla izin vermeyeceğim.
İzin istemiyorum ki baba. Artık kimsenin geleceğime engel olmasına izin veremem. Duydunuz mu beni? Kimsenin!
Bismillahirrahmanirrahim. Kızım sen iyi saatte olsunlara gelmişsin. Kızım kime diyorsun sen bu lafları, kime? Burada ikimizden başka kimse yok ki, kime?
Hepinize baba, hepinize.
Allah'ım ya Rabbim, derdim bir değil ki ben hangisine yanayım? Ay Şirin'im de babama benzedi, kendi kendine konuşuyor. Hii. Vah benim kızım. Şirin. Ah Şirin. Benim canım.
Demek kimse engel olmaz ha. O zaman Ferhat'a kim engel olsun? Ben de durmam artık buralarda.